Ya ben mesela şimdi mi dövsem, kahvaltıdan sonra mı dövsem tam karar veremiyorum yani.
Dın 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 dın. Hadi bakalım.
Ay tövbe yarabbim, duydun değil mi?
Ne? <laughs> Şaka.
Ay kız ödüm yarıldı ya.
Ay hayal de mi kuramayacağız artık ya? Hay Allah'ım ne... Özür dilerim. Oha ne kız.
Oğlan anası.
Asalak olmayacaksın. Hala İtalya'yı görmediysen ay vallahi hatırım kalır.
Kapı kuleden çıkamadım.
Ah. Ne yapayım bunu ya?
Lazım olur.
Can't touch this.
<laughs> Çok şakacısın ama.
Ne yapacağım bunu ya?
Lazım olur ya.
Sürersin sola sola. Esra, Esra yavaş yavaş yavaş. Ben böyle mi yapıyorum?
Siz gidersiniz. Biz alırız. Bundan köşesinden biraz özleyebilirim. Hadi. Kez kez vallahi terapi gibi geliyor.
Ay.
Vay vay vay. Vallahi dökmeden getirdim. Al kahve.
Tamam mı Seraya?
Uygun bir ücret karşılığında.
Açacağım dedi lan.
Ya. <laughs> Ne zaman? Ne bozulacağım ben ya ben şey...
İzle beni.
Ben seni sonra arayayım mı?
Ben miyavlatacağım onu, siz merak etmeyin daha.
Çok ağır şantaj yapmışsın kızım.
Yerine o tombul bacakları, file çoraplarıyla.
Çocuk haklı o zaman.
Kardeş.
Ne yapıyorsun? Niye üzerine gidiyorsun lan?
Gidip Dile'ye halay mı tutsam? Ne yap? Şu.
Günümde çıksan gelsen.
Kanık adamsın sen. Niye girdin oralara? Ben niye girdin?
Seray. Seray, Seray, rendeleyelim onları Seray.
Hiç dinlemedin yani, öyle mi? Ha? Aferin sana.
Sen neredesin?
Çakraydı.
Neşen yerine geldi bak.
Ay. Çocuk gibi ya, çocuk.
Sarhoş oldum ben.
Kız üstüne gidiyoruz biz.
Hadi canım.
E, anla.
Bir neşe patlaması <laughs> ben de senin o karakoldaki halin var ya, öyle bir neşe patlamasıyla öyleydim ya.
Müsaitim. Tabii görüşebiliriz.
Varım ne varım. Ya kıyamam, yerim seni. Dava! Artık. Bizim nişanımız için.
Bizim nişanımız için. Yemin ediyorum ağzım çık.
Memleket. Ha. <laughs> Günaydın. Teşekkür ederim. Köylü kurnazı ya. Yo seni yerim ya. Doğum günüm şifre yok.
Şey sayılır.
Vallahi ben hep böyle yapayım ya. Hep böyle yapayım. Çok kolay oluyor böyle. Çok kolay oluyor.
Bilmek bile aydınlatıyor içimi.
<laughs> Kapa kapa.
Gitti Seray.
Tamam kapa. Memnuniyetle kapa. <laughs> Diyorsun.
Ya Murat'tan dolayı.
Sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. <laughs> Ne alakası var? Ay, teşekkür ederim. Ediyorum Nuriye.